İbn Sina, Göz Değmesi, Nazar nedir? Göz değmesinin kaynağı hoşlananın nefsinde bulunan bir hal sebebiyle hoşlandığı şeye bitkinlik ve zayıflık vermesinden ibarettir. Bunu ancak cisme tesir eden şeyin ona dokunmasını veya bir parça göndermesini yahut da ortadaki bir niteliğe nüfuz etmesini varsayan kimse yadırgar. Bunların bir kısmına göre etki yalnızca dokunmakla olur. Bu da gözü değenin kalbinden bir nefes ve havanın çıkıp o şeye ulaşmasıyla gerçekleşir ki bu nefes ok mesabesindedir. Kimisine göre bu mıknatısın demiri çekmesinde olduğu gibi gerçekleşir ki buna göre mıknatıstan ince çizgiler çıkar ve mıknatıs demiri çeker. Kimisine göre de bu ateşin kendisinden uzak cismi ısıtmasında olduğu gibi gerçekleşir. Buna göre ateş kendi niteliğini yakınındakine göndermekte ve o nitelik uzak cismi ısıtmaktadır.